Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blitzwolf'un BW-FYE7 model kablosuz kulaklığını inceleyeceğiz. Önce kutusunu bir açalım, hem tasarımına bir bakalım hem de kutu içeriğinden neler çıkıyor onlara bir göz atalım. Kutuyu ilk açtığımızda kullanım kılavuzu karşımıza çıkıyor. İngilizce tabii ki, Türkçe yok. Birçok farklı dil var ama Türkçe yok. Bunu geçiyorum. Küçük bir kitapçığımız daha var. Bu küçük kitapçık da garanti için 12 aylık bir garanti olduğunu söylüyor bize. Ama tabii ki bu garanti kullanmak için cihazı yurt dışına yollamanız lazım. Türkiye'de de hem farklı isimle hem de aynı isimle satanlar var. Onların tabii garantisi Türkiye'de 2 yıl olacaktır. Bunu da belirtelim. Devam edecek olursak dock'la beraber kulaklığımızı görüyorsunuz şu şekilde. Bunu da bir kenara alalım. Yine detaylı olarak bakacağız tabii ki. Onun yanında küçük bir kutucuk var şöyle. Onu da açalım. İçinde şarj kablomuz bulunuyor. Micro USB ile şarj oluyor. Adaptör yok. Sadece şarj kablosu çıkıyor. Yaklaşık 50 santimlik bir şarj kablosu. Şarj kablosunun yanında kulaklığın silikon pedleri de bulunuyor. Bu pedler nedir arkadaşlar? Kulağımıza taktığımız kısmı kapatıyor. Buradan gürültü girmesini engelliyor. Ben kendi üzerine küçük boyları taktım. Normalde gelirken orta boyla geliyor. Ben orta boyu çıkarttım. Küçük boy olanı taktım. Bir de büyük boy olan var. O büyük boy benim kulağımı çok rahatsız ediyor. Ben orta boyu da kullanabilirim aslında ama ben biraz daha rahat girip çıksın. Yani kulağıma daha rahat girip çıksın diye küçük boyu takıyorum. Ama siz mesela gürültüyü biraz daha fazla kessin istiyorsunuzdur. O zaman orta boyu da kullanabilirsiniz. Kutu içeriğine göz attıktan sonra isterseniz şarj dokuyla detaylı incelemeye başlayalım. Şarj dokuna baktığımız zaman şöyle Blitzwolf yazısının üzerinde 4 tane led görüyorsunuz. Her birisi %25'lik kapasiteyi gösteriyor. Yani 3 tane yandığını düşünün, %75 dolu demektir. Böyle kapağı açtığınız zaman da buradaki ledler yanacak. Buradan işte kapasiteyi görebiliyorsunuz. Şöyle içine baktığımız zaman şarj pinlerini görüyorsunuz. Bu pinler de şu şekilde. Böyle kulaklığı aldığınız zaman bu kulaklığı takıyorsunuz şu şekilde. O pinlerin üstüne oturuyor. Tabii ki kulaklığın üstünde de yerler var. O yerler pinlere temas ettiği zaman kulaklıklarınızı şarj etmiş oluyorsunuz. İç kısımda bundan başka bir detay yok. Dock'un arka tarafına baktığımız zaman burada şarj girişini görüyoruz. Micro USB ile şarj edebiliyorsunuz. Kutunun altında, yani bu dock'un altında bazı ufak tefek bilgiler var. İşte ne kadar kapasiteyle şarj olduğunu filan gösteriyor. Bu dock'un üst tarafı da şeffaf arkadaşlar. Şöyle anlatayım size. Böyle kulaklığımızı taktığımız zaman kulaklığımızın bildirim ledini de burada görebiliyoruz. Yani kulaklığın kendi üstündeki ledi şu üst taraftan görebiliyoruz. Şimdi isterseniz biraz da kulaklıkların kendisine göz atalım. Şöyle üstten baktığımız zaman burada fiziksel tuşu görüyoruz. Bu tuş yardımıyla bazı şeyler yapabiliyorsunuz. Bunlardan şimdi bahsedeceğim. Bunun sağında ve solunda iki tane delik göreceksiniz. Bir tanesi mikrofon, diğeri de bildirim ledi. Kendi üzerinde de bildirim ledi olduğundan az önce bahsetmiştim. Bu bildirim ledi şu şekilde arkadaşlar. Mesela şarj ediyorsunuz, kırmızı yanıyor. Mesela telefona bağlı ama müzik çalmıyor, o zaman mavi yanıyor. Mesela cihazı arıyor diyelim. Yani pairing mod diyoruz ya, eşleşme modundayken kırmızı ve mavi olarak yanıyor. Mesela şarkı çalıyor, yani kulaklıktan ses geliyor, o zaman da hiçbir ışık yanmıyor. Bu benim mesela çok hoşuma gitti. Bazı kulaklıklarda, hatta gördüğüm %90'ında illaki o bildirim ledi yanıyor. Bunda öyle bir ışık olmadığı için çok fazla bir rahatsızlık hissetmeden kullanabiliyorsunuz. Işığın sürekli yandığı modellerde gece falan kullanırken böyle duvara falan yansıyor o ışık, insanı biraz rahatsız ediyor. Özellikle film falan izliyorsanız da o ışık biraz dikkatinizi dağıtabiliyor. Şiddetine göre de tabii değişiyor.
Devam edecek olursak kulaklığın bu tuşunun olduğu kısımla diğer kısmın biraz daha rengi farklı. Bir taraf mat siyah, bir tarafı parlak siyah. Biraz da üstünde ufak tefek detaylar var. Yani böyle desenler var. İki tane sürücü kullanıyor. O yüzden biraz da şöyle uzun arkadaşlar. Kulağın dışına doğru böyle genişliyor. Şu şekilde silikon ucu bir çıkardığımız zaman burada hemen bir kanal görüyoruz. Bu kanalda şuradaki iki tane sürücüden gelen sesi sizin kulağınıza iletiyor. Güçlü bir bas deneyim var. Diğer tarafında şöyle mesela kulağımıza taktığımızı düşünelim. Kulağımızın arka tarafına denk gelen kısımda da ufak bir çıkıntı bulunuyor. Şeffaf, bunu göstermeye çalışacağım size. Bu şeffaf çıkıntı da kulağımıza taktığımız zaman arka tarafta kalan boşluğa giriyor ve kulağı daha iyi kavramasını sağlıyor. Bu çıkıntı sayesinde kulağınızı da böyle döndürmemiş oluyorsunuz. Yani tam oturtmuş oluyorsunuz. Normalde o çıkıntı olmamış olsaydı kulağınızda bunu böyle çevirerek kullanabilirdiniz. Yani yönünü ters takabilirdiniz ama şimdi bu çıkıntı olduğu zaman ters takma gibi bir şansınız pek fazla olmuyor. Tabi zorlarsanız takabilirsiniz de, ona bir şey diyemem. Normalde böyle taktığınız zaman rahatlıkla takılıp çıkarılabiliyor. Bu bakımdan rahat olduğunu söyleyebilirim. Kulaklıkların üstünde şarj soketlerinin olduğu kısımda da left ve right olarak, yani sağ sol olarak da bildirimler bulunuyor. Bunlara da bakarak kulağınıza oturtabiliyorsunuz. Ama çok fazla karıştırılabilecek bir kulaklık değil. Zaten direkt elinize aldığınız zaman hissediyorsunuz. Şöyle bir eğimden direkt bunun mesela sol, şunun da sağ olduğunu direkt olarak anlıyorsunuz. Kulaklıkların ikisi de aynı tasarıma sahip arkadaşlar. Tabi yönleri falan değişse de üzerindeki tuşlar, bildirim ledi ve mikrofon aynı şekilde. Eğimli yapısı dışında renk olarak da tasarım olarak da birbirlerinden farkı yok. Şimdi isterseniz biraz teknik özelliklerinden bahsedeyim. Siz de bu arada cihazın detaylarına göz atın. Kablosuz kulaklık bize 97 desibellik bir hassasiyet sunuyor. Frekans aralığı da 20 Hz ile 20 kHz arasında değişiyor. 6.1 mm'lik sürücülere sahip. Her bir kulaklıkta iki tane sürücü bulunuyor. 16 ohmluk bir empedansa sahip. Kulaklıklar Bluetooth 5 standardını kullanıyorlar. IPX4 şeklinde de suya karşı dayanımları var. Bu sadece sıçramalara karşı ve tere karşı arkadaşlar. Hani suya falan sokmaya kalkmayın, yani havuza falan sokmaya kalkmayın. Kendi üzerinde mikrofon olduğundan bahsetmiştik. Kulaklıkların kendi ağırlıkları 10 gram. Şarj kutusunun ağırlığı da 65 gram. Kulaklıklar bize 10 metrelik bir kullanım alanı sunuyor. Yani 10 metre çapında cihazlarla bağlantı kurup kullanabiliyoruz. İsterseniz biraz da bataryadan bahsedelim arkadaşlar. Kulaklıkların kendi üzerinde 50 mAh'lik bataryalar bulunuyor. Şarj dokunda ise 500 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Normalde internetteki teknik özelliklere baktığınız zaman 3-3,5 saat civarında bir kullanımdan bahsediliyor. Ancak ben yaklaşık 5-5,5 saat civarında cihazları kullanabildim. Bunun yanında dock'la şarj ettiğiniz zaman da yaklaşık 20 saate varan bir kullanım sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki bu kullanımı etkileyen faktörler de var. Mesela telefonunuza ya da bilgisayarınıza bağladıysanız aranızdaki mesafe de bunu etkiliyor. Ses şiddeti de bunu etkiliyor.
Teknik özelliklerin ardından şimdi de isterseniz kulaklıkların biraz ses kalitesinden bahsedelim. İki tane dinamik sürücünün bir kulaklıkta bulunduğunu söylemiştim. Yani iki kulaklığı topladığımız zaman 4 tane sürücü karşımıza çıkıyor. Şimdi burada müzikleri dinlerken bu sürücülerin bize ne faydası oluyor? Şu şekilde size geniş bir yapısı olduğundan da bahsetmiştim. Bu sürücüler yanlamasına duruyor çünkü içerisinde. Bu bize yüksek bas yoğunluğu sunuyor arkadaşlar. Basları çok güzel ve temiz veriyor. Birazcık diğer sesleri böyle geri planda bırakabiliyor ama hani şöyle söyleyeyim size %5-10 diyeyim, hani en fazla %20 diyeyim. Onun dışında çok fazla böyle bir kayıp hissetmiyorsunuz. Ben günlük hayatta AKG'nin bir kulaklığını kullanıyorum. Mesela onunla bunun arasında çok çok böyle deli bir fark görmedim. Açıkçası bunu kullandığım zaman da çok memnun kaldım. Ben yaklaşık 1,5 aydır falan kulaklığı kullanıyorum. Herhangi bir başka kulaklığı seçsem hani şunu alsa mıydım, acaba şu olsa nasıl olurdu gibi düşüncelere kapılmadım. Hele de bas yoğunluğunu seven birisiyseniz çok çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Sesi anlatmak çok zor bir şey ama işte elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Size dinletmeye de çalışacağım. Umarım biraz başarılı olabiliriz.
Never let me go. Right here in your arms is where I wanna be. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town.
Şimdi de isterseniz üzerindeki tuşun fonksiyonlarından biraz bahsedeyim. Şu üst tarafta bir tuş olduğundan bahsetmiştim. Hem sağ tarafta hem de sol tarafta bu tuştan bulunuyor. Zaten tasarımın aynı olduğundan bahsetmiştik. Her iki kulaklıkta da bu tuşa bir kere bastığınız zaman müziği durdurup başlatabiliyorsunuz. Eğer telefona arama geldiyse de aynı şekilde bir kere bastığınızda aramayı cevaplayabiliyorsunuz. Aramayı bitirmek için de yine aynı tuşa basmanız gerekiyor. Eğer sol taraftaki tuşa iki kere basarsanız sesi azaltacaksınız. Sağ taraftaki tuşa iki kere basarsanız da sesi arttıracaksınız. Sol tarafa basılı tuttuğunuz zaman bir önceki şarkıya geçecektir. Sağ taraftaki tuşa basılı tuttuğunuz zaman da bir sonraki şarkıya geçecektir. Eğer bu tuşlardan bir tanesine 3 kere arka arkaya basarsanız da sesli asistanı devreye sokabiliyorsunuz. Bu Siri olabilir, Google Asistan olabilir, bunları kullanabiliyorsunuz. Eğer bir arama geldiği zaman tuşa arka arkaya iki kere basarsanız da aramayı reddedebiliyorsunuz.
Şimdi isterseniz biraz daha detaylandıralım. Kulaklıkların üzerindeki tuşlardan sesi arttırıp azaltabildiğinizden bahsetmiştim. Ama bu şöyle oluyor. Mesela telefonunuzun kendi sesi %50 civarında. O zaman bu kulaklıkları bağladınız. Bunların üzerinden sesi arttırıp azaltmak istediğiniz zaman bunlar sesi maksimum %50'de algılıyor. Yani siz sesi en fazla bıraktığınız yerde algılatabiliyorsunuz. Yani oraya kadar arttırabiliyorsunuz. Ama siz bunları taktıktan sonra mesela sesi %100'e getirdiniz ama telefon üzerinden getirmeniz lazım. O zaman tekrar üzerinden, yani bu tuşlar yardımıyla sesi 0 ile %100 arasında değiştirebiliyorsunuz. Sadece ilk bağlantı aşamasında sesi nerede tutarsanız orada algılıyor en yükseği. Ben çünkü ilk kullanmaya başladığım zaman kulaklığı taktım, işte sesi arttırıyorum ya diyorum benim telefonumun normalde sesi daha fazladır. Niye bu kadar az geliyor? Sonra baktım ki artık telefondakini arttırmıyor. Çünkü size sesli bir uyarı veriyor. Yani en son limite geldiği zaman dıdıt şeklinde bir uyarı veriyor. Yani artık ses daha fazla artmıyor şeklinde. Ama telefona baktığın zaman sesin daha fazla arttığını görebiliyorsunuz. Eğer onu %100'e getirirseniz ondan sonra buradan tekrar 0 ile %100 arasında normal geçiş yapabiliyorsunuz. Bir diğer merak edilen konu da kablosuz kulaklığın gecikmesi oluyor. Gecikme fazla mı az mı derseniz yaklaşık 500 milisaniye civarında bir gecikme bulunuyor arkadaşlar. Bu da şöyle ki bir test yazılım var. Ben size göstereceğim onu zaten. Siz isterseniz onunla da kendiniz deneyebilirsiniz. Hani bu kulaklık nereye denk geliyor? Sizin kendi kullandığınız nereye denk geliyor? Ufak tefek karşılaştırabilirsiniz. %100 güvenilir olmasa da gayet başarılı çalıştığını söyleyebilirim. İyi bir fikir verecektir. Oyunlarda denediğim zaman da aynı şekilde o programda aldığım deneyimi orada da aldım. Mesela PUBG oynarken filan sesle bu şekilde hani rekabetçi bir şekilde oyun oynayamadım. O yüzden genelde sesi çok ciddiye almadım. Haritaya baktım ya da kablolu kulaklığa geçmek zorunda kaldım. Oyunda ses kasmıyorsanız, yani seslerle adamları vurmaya çalışmıyorsanız o zaman çok bir dert etmezsiniz. Ama ses kasıyorsanız, yani seslerle oyunu oynuyorsanız o zaman bu kulaklık sizi memnun etmeyecektir. Şimdi oyundaki gecikmenin sizi rahatsız ettiğinden bahsettik ancak aynı durum filmler için geçerli değil. Ben açıkçası oyunlarda bu deneyimi gördükten sonra dedim ki ya bu filmlerde filan da gecikme olacaktır. Müzik dinlerken çok dert etmiyorsunuz. Zaten müzikte hani bir şey takip etmiyorsunuz. Sadece ses gelsin yeterli. Bir saniyede iki saniyede geriden gelse çok dert etmezsiniz ama ben dedim ki filmlerde tabii ses geriden gelirse şimdi insanların ağzı oynuyor ama ses geriden geliyor, rahatsız eder. Filmlerde hiç öyle bir sorun yaşamadım. Hani YouTube'da kullandım, diğer film dosyalarıyla da oynattım. Herhangi bir problem olmadı. Özellikle dikkat ettim. Dikkat etmeme rağmen de bu sorunu görmedim. Belki merak edebilirsiniz oyun modu falan var mı diye, öyle bir mod bulunmuyor. Bunun yanında kulaklıkların çoklu cihaz desteği de bulunmuyor. Yani bir yandan bilgisayarıma bağlayacağım, bir yandan telefonuma bağlayacağım ya da iki telefona birden bağlayacağım şeklinde düşünüyorsanız bu cihazlarda öyle bir destek bulunmuyor.
Bu cihazı ister bilgisayarınızda ister telefonunuzda kullanabilirsiniz ancak bir tane cihaza bağlamanız lazım. Yani bilgisayardan çıkartmadıkça telefona bağlayamazsınız. Bu bağlantı anlamında bir diğer fark da şu arkadaşlar. Sağ sol diye zaten iki kulaklığımız var. Mesela sağı telefona bağlıyorsunuz. Yani ilk bağlantıyı sağ yapıyor. Sol kulaklıkta sağa bağlanıyor ama şöyle bir şey yapmışlar. Şimdi siz bunları normalde doka koyduğunuz zaman bunların bağlantısı kesiliyor. Şöyle doka koyup kapattığınız zaman bağlantıları kesiliyor. Ama şöyle kapağı açtığınız zaman tekrar bağlantı kuruluyor. Siz mesela bağlantı kurdunuz. Kurduktan sonra sağ kulaklığı yerine koydunuz. Sol kulaklıkta kulağınızda müziği dinlemeye devam ediyorsunuz. Bu kapak açıkken sağdan da ses geliyor. Ama bu kapağı kapattığınız zaman hem sağdan ses kesiliyor ama solda kopmamış oluyor. Yani bu şekilde tek tek de kullanabiliyorsunuz. Sağ tek kullandığınız zaman sol herhangi bir şey ifade etmiyor zaten. Sağı normal tek bir şekilde kullanabiliyorsunuz ama solu kullanacağınız zaman tamamen bağlantı koptuktan sonra önce ikisini eşleştirip sonra solu almanız gerekiyor. Yani kulaklıklarda bağımsız bağlantı seçeneği bulunmuyor. Yani sağ ve sol ayrı ayrı şekilde çalışmıyor. Bu FY7 modeli arkadaşlar. Bunun bir de 8 modeli var. O biraz daha Apple modellerine benziyor. Şöyle aşağı tarafı biraz daha uzun. Onda mesela ayrı bağlantı seçenekleri bulunuyor. O destekliyor. Onu alırsanız o ayrı şekilde bağlanabiliyor. Bu 8 modelinde bağımsız bağlantı dışında birkaç farklı özellik daha bulunuyor. Tabii ki tasarım bayağı bir farklı. Ancak bu çift sürücü desteği onda da bulunuyor. Sadece şu alt kısım onda daha uzun ve şu üst kısım da biraz daha farklı. Mesela o suya dayanım konusunda biraz daha iyi. Satın alırken değerlendirme aşamasında onu da göz önünde bulundurursanız iyi olur. İsterseniz videoyu kapatmadan önce kulaklığın şöyle kulaktaki tasarımından da biraz bahsedelim. Şu arkadaki çıkıntı yardımıyla kulağa tam oturduğundan bahsetmiştim. Şöyle taktığımız zaman kulaklık biraz dışarıda kalıyor. Çünkü sürücülerin yapısı yatay dedim ya, o yüzden kulaklık dışarıda kalıyor. Zaten şöyle baktığınız zaman neredeyse yataylamasına diğer kulaklıklara baktığımız zaman da iki tane kulaklık ediyor diyebiliriz. Şu şekilde takınca böyle dışarıda kalıyor. Böyle bere falan taktığınız zaman da onlar biraz bunu sıkıştırıyor. Ama çok çok rahatsız etmiyor. Tabii çok sıkı bir bere takıyorsanız rahatsız edecektir. Şu tuşa da temas edebilir, ona dikkat edin. Ama normalde şöyle baktığın zaman yani dışarıdan bakan birisi de çok fazla rahatsız bir görüntü görmüyor. Hani benim fikrimi sorarsanız ne çok çirkin ne de çok şık. Şöyle kulağın içine girip şu aşağı doğru uzasa o zaman biraz daha şık durabiliyor ama bu birazcık daha kulağın dışına geldiği için çok çok da şık durduğunu söyleyemeyiz. Şimdi isterseniz biraz da cihazın fiyatından konuşalım. Türkiye'de yaklaşık 550 lira civarına satılıyor. Bu fiyatlar değişken arkadaşlar. Ben mesela kulaklığı ilk temin ettiğim zamanlar 450 lira civarındaydı. Şu an 550 civarında. Yurt dışında bu kadar oynamıyor ama bizde biraz oynuyor. Hem farklı markalar altında satanlar var hem de direkt bu isimde satanlar var.
Ben Banggood'dan temin ettim. Şu anda Banggood'daki fiyatı 238 TL. Bunun yanında 8 modeli var demiştim ya size. 8 modelde 278 TL. Kendi fiyatının yanında tabii ki kargo ve vergiler oluyor. Eğer vergiler hariç olarak almak istiyorsanız, yani vergi dahil değil şeklinde almak istiyorsanız 24 TL civarında bir kargosu bulunuyor. Fiyatın üstüne bu 24 TL'yi ekliyorsunuz. Türkiye'de de ne kadar vergi öderseniz. Ben bu şekilde aldım, 22 TL vergi ödedim. Eğer vergiler dahil bir şekilde almak isterseniz de o zaman yaklaşık 88 TL kargo ve vergiler dahil fiyatı eklemeniz lazım. Yani 238 TL artı 88 TL. Cihazı satın aldıktan sonra yaklaşık 15-20 gün içinde de elinize ulaşacaktır. Ben yine ürünü satın alırken kullanabileceğiniz indirim kodunu ve cihazı satın alma linkini de aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Buradan indirim koduyla birlikte cihazı satın alabileceksiniz. Kulaklık hakkındaki son sözlerimizi söyleyecek olursak ben kulaklığı çok beğendim. Bu fiyatı açıkçası hiç kaçırmayın, alın derim. Kulaklığın tasarımı her ne kadar kulağın biraz dışında kalsa da, yani kulağa taktığımız zaman biraz dışta kalan bir tasarımı olsa da kulaktaki rahatlık anlamında çok rahat bir kulaklık. O konuda hiçbir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Aktif bir gürültü engelleme yok, pasif gürültü engelleme var. O da nedir? Şu silikonlar yardımıyla işte kulağınız tıkanıyor. Bu bir gürültü engelleme sağlıyor size. Ama başarılı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Açık söylemek gerekirse önceliğiniz oyunlar değil de multimedya kullanımıysa bu kulaklık sizi son derece memnun edecektir. Ancak oyunlar için tercih edecekseniz etmemenizi tavsiye ederim. O zaman oyun modu olan diğer kulaklıklara yönelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Blitzwolf BW-FYE7 bu şekildeydi. FYE8'den de biraz bahsetmiş olduk. Ben yine detaylarını ekrana getirmeye çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.